Bugün bu programın ilk bölümü ve ilk bölümde benim çok değerli bir abim, dostum, üstadım, uzman, yıllardır Türkiye'de birçok ilke imza atmış İsmail Hakkı Acar, Doktor İsmail Hakkı Acar abimi davet ettim.
O aktarma merkezlerinde yepyeni otobüs hatlarıyla taşımacılık yapılması lazım. Şimdi bakın benim bilebildiğim İETT'nin hat düzeninin, otobüs hat düzeninin yeniden yapılanması lazım.
Datça'ya otoyol gibi bir yol yapmışlar dedim. Eyvah, Datça'yı mahvettiler. Eskiden küçük bir yoldan giderdiniz, herkes öyle girmezdi. Zaten bir yere büyük yol yapılsın, bir havaalanı yapılsın, geçmiş olsun. Oranın dokusunu bozuyorsunuz.
Aynen, aynen yani.
Geliyor.